Merhabalar, merhabalar, merhabalar. Nasılsınız beyler, iyi misiniz? Ee, grip grip. Saat kaç lan? Saat on iki. Ee, yatacakken dedim ki e, kanal videosuz kalmış. Haninden beri de Hunger Games çekmiyoruz. Bir Hunger Games iyi gider dedik. Ve Hunger Games'teyiz. <coughs> Ee, sesim iyidir inşallah. Anasını sattımını silahlı Hunger Games'ine girecektim. Girecektim. Kaynak paketini falan yaptım. Anasını satayım girmedi. Giriyor. Göt gibi iki adım atmıyor. Laktan server ölüyor. Hıçkırıyoruz laktan server amına. Bir res atın be. İki dakika bakın be. Şimdi onu oynayamadım. Normal Hunger Games oynuyorum. Evet. Oh shit mother oh shit. Evet beyler, nasılsınız? İyisinizdir umarım. Ee, bildiğiniz gibi Arma üç videoları geliyor. Ee, Rust hemen hemen ee, bitti sayılır çünkü ben ee, normal giriş yerine ona geçtik. Ee, eksperimentale girerken ki girdiğimizi normal Rust'a giriyoruz. Bu demek oluyor ki bayağı bir gelişme var. İyi mi aldım? İnşallah elimden yok olmaz. Laktan bazen hani yok oluyor ya bildiğiniz gibi. Anasını satayım aldım diyorsunuz. Ve sonra yiyorsunuz şapla. O değildi. Kılıç yok mu birader, ben bu kadar yola çıktım chest. Al işte çıkan şeye bak. Çıkan şeye bak ya. Gizli kapı var zannettim. Biraz sevindim amına. Beyler. Şimdi bir kılıç nereden bulacağız lan? Bu amına. Hı. Zıplamadı la kerhaneci. Anasını sattım bunu. Chest'i yok mu oğlum? Chest yok mu? Mağara, mağaralara giriyorum. Labirentlerden geçiyorum. Labirentlerin ırzına geçip sakso çekiyorum. Bu nedir ya? Oğlum. Bana krizi mi var? Chest çıkmıyor karşıma. Beyler bakın siz de biliyorsunuz, görüyorsunuz. Karşımda chest yok.
Abi bunu, bu nasıl bir map'tir? Bu map'in yapımcısıyla sohbet edip kaynak paketiyle döveyim onu. Puşt. Bir chest koy, bir chest koy, bir chest koy. Ay, aha chest işte bu. Ne demiştik? Ee, bu map nasıl güzel bir map. Nasıl bu kadar iyi bir yapımcı bunu yapmış olabilir demiştik. Şimdi bunları yukarı atalım. Bunu at. Tamam. Kılıcı yok edelim elimizden de. Kılıçsız bir fakir zannetsinler. Gerçi tahta kılıcı gördükten sonra ebemizi belleyecekler de. Adam var orada ha. Ben onu şu anda zikmeye doğru gidiyorum ama o beni zikecek. Bak görürsün. Hep böyle olur. Böyle ezik olduğuna bakmayın. Rasta bile hep taşlı yeniyor. Ananı satayım. Aşağıda chest var, almıştır büyük ihtimal. Aa, aşağıymış lan velet. Gel la buraya. Veledi zina seni. Amına kodum. Amına kodum senin. Amına kodum. Şerefsiz beni öldürüyordu, gördünüz beyler. Bir Ahmet Aga'yı öldürmek, bir aganın canına son vermek ilk önce başlıktan geçer. Sonra aşağı doğru iner. Sonra bayağı bir değişik şeyler olur. Neyse şimdi şunlara bir atalım. Bir sürü yemeğimiz oldu. At şunlara amına. Oha, üç demirimiz olmuş. Çalışma masası var mı lan? Lan bu map'te chest bulamıyoruz. Çalışma masası soksam bulamam amına. Al işte. Epic chest dediğin şeye bak. Bir kuru gürültü amına. Epic chest dediği şeye bak. Ananısını satayım. Düştüm lan. Düştüm. Mal demeyin ha. Yanlışlıkla düştüm. Beyler nasıl zıplıyorum gördünüz. Ne kadar pro olduğumu. Anasını satayım. Demeç alıp duruyorum, öleceğim biraz. Aa, chest var. Dört tane oldu. Hmm. <clears throat> Çalışma masası nereden bulabiliriz? Amına soktum. altmış saniye sonra deathmatch, yarrağı yedik beyler. Yarrağı yedik. Çalışma masası yok mu birader? Fırın var amına, fırının götüme mi sokacağım? Fırında kömür ısıtıp götüme mi ısıtacağım? Çalışma masası bulun bana. Çalışma masası. Hii, aman. Aman tanrım dedim.
Aman tanrım dedim. Beyler G G. Bulamıyorum. Bunun üstüne neye gider biliyor musunuz beyler? Bakın bunu siz de çok iyi biliyorsunuz. Bunun üstüne buz gibi bir Coca-Cola diyecektim ama reklam yapmak istemiyorum. Buz gibi bir su iyi gider. Water. Ananı satayım taş kılıç. Ananı satayım. Dediğim gibi. Buz gibi bir su. Bakın böyle yapacağız. Ananı satayım, bunların ikisi dost. Dost bak bak dost değilmiş. Beyler bunlar kapışsın. Eğer ben birinci olmazsam Cinnah. Aman kodum senin. Kapışın lan. Döven haklı olsun beyler. Aha vurdum. Vallahi vurdum. Beyler çalışma masası var mı? Çaktırmayın. Ananı satayım. Ananı satayım, bana geliyorlar. Hissettim. Bana kaçma buraya doğru, vururum. Ben senin tarafındayım oç. İtemleri giymeden. Cinnah. Aaaa! Aaaa! Annen annen. Orospu çocuğu. Ananı sikeyim senin oç. Öl. Beni öldürdü. Şu elması, anasını da demir itemler kaynıyor. Götüne girsin elmas kılıcı inşallah. Neyse beyler. Bir yenilgiyle karşınızdayım. Videoyu kısa tutacağım. Kusura bakmayın. Beyler videoları biliyorsunuz uzun istiyorum. Ay uzun istiyorum demişsiniz. Uzun istiyorsunuz. Ee, gerçekten hepinizden özür dileyerekten söylüyorum. Ee, yani uzun yükleyemiyorum çoğu zaman. Ee, nedense izlenmeler de azaldı birazdan nedense. Ama benim için önemli değil. Önemli olan burada olanlar. Beyler. <clears throat> Ee, like ve yorum atmayı unutmayın. Ee, abone olmayı unutmayın destekleriniz için. Ee, desteğe ihtiyacım var çünkü. Ee, daha sonra videolarımı paylaşmayı unutmayın. Paylaşın. Sizin gibi daha fazla aga agalarımız olsun. Agalarımız bir aga birliğimizin ee, aga birliğimiz çoğalsın kısacası. Kendinize iyi bakın beyler. Bakın. Tahta çıktım beyler, tahta çıktım. Tamam beyler, alkışlamaya gerek yok. Alkışlama. Alkışlama. Lan git lan. Hey git hoş. Alkışlamayın, tamam yeter. Otur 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 diyoruz. Otursana oğlum. Lan sen neden konuşuyorsun? Otur bak. Lan otur otur. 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 Heh. Aferin. Evet şimdi. Lan otur otur. Seni döverim. Buraya geçeceksin. Buraya. Aferin. Oralarda dolaş bakayım. İki tur at. Neyse beyler, kendinize iyi bakın. İyi oyunlar. Hoşça kalın beyler. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.